Kahvaltı yapmaya gidiyoruz.
Börekçi mi bakayım?
Simitçi bak.
Simitçi bakınca börekçi buluyoruz kanka.
Arkadaşlar konaklamayı tam havalimanının orada yaptık. Arkadaşlar şu anda Google Maps'te olmayan dağ yollarından gidiyoruz. Aşağımız uçurum.
Google Maps'te de burada olmayan yollar var.
İnsanın böyle bu yollardan geçerken bir imani kuvveti artmıyor değil yani şimdi, anladın mı?
Aynen.
<laughs>
Sanki hilti yapıyoruz anasını satayım. Şu direksiyona baksana.
Direksiyonu yine tutalım.
Elim kolum kaşınmaya başladı. Manzarada bir durmamız yok mu?
Sola yakın dur. <laughs> Arkadaşlar kapımız uçuruma açılıyor şu an.
Hmm. Oğlum çok iyi ya.
Yalnız var ya cidden arabayla geçerken insan biraz anlamıyor. Şöyle aşağı bakamadığın için tam. Aşağısı var ya uçurum ya. Aşağısı bayağı uçurum. Çünkü arabalar var ya ufacık gözüküyor. Şolma Yaylası'na doğru çıkıyoruz arkadaşlar şu anda. Bakalım Şolma Yaylası bizi ne kadar tatmin edecek. Şu an güneş tam tepede, güzel bir sıcak var.
Şimdi aşağı aşağı içecektim de kanka belki <laughs> biri biri oturuyordur ama hiç ölmesinler şimdi.
Ama serin serin esiyor. Yaylaya doğru çıkarken bir tane köyün içinden geçeceğiz. Ee, köyde bir duraksamayı planlıyorduk. Köyü geçmişiz, haberimiz yok. Çünkü neden? Dağın eteğinden, kenarından gidiyoruz ya, onlar da dağın eteğine böyle kurulmuşlar. <laughs> Meğerse köyün tepesinden geçmişiz, haberimiz yok. Şimdi on bir kilometrelik yolu otuz beş dakika diyor. Böyle bayağı hala tırmanıyoruz daha. Umarım çıktığımıza değer. Genelde değiyor.
Aynen. E, şu an zaten hava buz gibi.
Hava buz gibi serinledi. Arabadan indim, biraz yürümeye karar verdim. Bizimkiler önden arabayla gidiyorlar. Tertemiz havayı ciğerlerime çekerek yürüyorum şu an. Tabii bunlar biraz abarttılar şu an, bayağı ileri gittiler ama umarım orada beklerler. <laughs> Yaylaya doğru çıktık, bir kilometre tabelasını gördük. Ama önümüzde harika bir <laughs> harika bir su birikintisi var şu an. Sert mi?
Sert sert. Taş var.
Taş var mı?
Taş bak.
Taş sesi geliyor aynen.
Tok. Bir de şuraya bakalım şu ilerisine.
Taş değil mi? Taşlık buralar hep.
Yol full taş ya.
Şuradaki tahta sıkıntı yapar mı geçerken?
Laktoz ne alaka lan lan?
<laughs> Yolla temizliyoruz ya. Arkadaşlar şu anda geçiyoruz sudan. Harika. Taş olması bizim işimizi kolaylaştırdı. Şu anda Şolma Yaylası'na doğru yaklaştık. İnternet çekmiyor.
Kanka.
Yaylanın manzarası gözüküyor ama yayladan manzara nasıl gözüküyor onu bilmiyorum.
Yay, yayla okey de şimdi nereye döneceğiz?
Buradan gidelim ya.
Emin.
Sağdan gel, sağdan gel. Gel sağdan, sağdan, sağdan. Sol, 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 sol. İki tane suyu şu an orada.
Orta.
<laughs> İki tane suyu iki tekerde soktuk.
Ortası yüksek değil ya. Sıkıntı olmaz. <clears throat> Ya.
Arabayı müsait bir yere park edelim. Bundan sonrası nereye gideceksek yürüyelim kanka.
Hayır.
Ne hayır?
Yürümeyelim.
Niye?
Hadi bakalım.
İnternet daha iyi çıkar diye mi okudun?
Abi ayı falan çıkarsa patlarız.
Oğlum ne ayısı ya. Yaylada kimse yok. Güzel bir banka oturup. Lan lan çamur.
Çamur lan bu.
Oğlum ya niye böyle şeyler yapıyorsun? Buraya traktörün gelmesi on saat.
Taş.
Tabii iletişim kurabilirsek. Şu an bütün yaylada tek biz varız ya. Bir de aşağıda inşaat yapan abi var.
dört ikiye var daha.
Şu an böyle dağlarla çevrili etrafımız böyle ama bayağı yüksekteyiz. Ama havada çok tatlı bir hava var biliyor musun? Öyle şey gibi değil. Buz, bu, buz bir hava değil yani. Güzel bir hava var. Kapalı olmasına rağmen güzel bir hava var.
Şurada buldur ama. Siz
Adama selam verdim. Dedim ki abi dedim aşağıda çay demliyoruz. Buyurun gelin çay içelim dedim. Çalışıyorlar ya.
Gelecekler mi?
Müsait olursak geliriz dedi. Biraz sohbet ettik. Sımsıcak çayımızı içiyoruz şimdi. Mükemmel bir lezzet. Şu anda yaylasın. <laughs> Şolma Yaylası'ndan ayrıldık. Sümela Manastırı'na doğru gidiyoruz. Şimdi Sümela Manastırı'na doğru giderken Pala Dayı'nın mekanı diye bir yer keşfettik. Haritalarda rast geldi, böyle denk geldi. Akşam kampımızı orada yapacağız.
Sümela Manastırı'na giriş yetmiş beş T L ama müze kart çıkartırsanız altmış beş, altmış T L, hem de müze kartla beraber e, bir sene boyunca istediğiniz müzeye girebiliyorsunuz. Tabii Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait olması gerekiyor.
Otopark sola çek hemen.
Çek yap. Bismillah.
Arkadaşlar şu anda Sümela Manastırı'na doğru çıkacağız.
Allah'a emanet.
Yağmurluklarımızı, kışlıklarımızı hepimiz hepsini giyindik. Çünkü hava burada soğuk, hafif de yağmurlu. Hafif yağmurlu olduğu için biz de tedbirli olmak istedik. Sümela dolmuş durağı diyor. Demek ki buradan dolmuş kaldırıyorlar. Demek ki yukarı bayağı bir mesafe var. İki öğrenci bir tam. Ne kadar yapıyor? Buyur abi. Teşekkürler. Geri dönüş olmuyor. Geri dönüş. Tamam. Bir dağdan diğer dağa geçiyoruz burada. Şimdi yeni bir dağa daha tırmanıyoruz. Zaten yukarı çıktık arabayla bayağı. Şimdi de yürüyerek tırmanıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere müze kart sırasını bekliyoruz. Bayağı kalabalık. üç T L'ye müze kartlarımızı aldık. Tabii ben otuz T L'ye aldım öğrenci olduğum için. Nurullah altmış T L'ye aldı.
Yo, ben bedavaya aldım.
Ya hadi yürü şuradan ya. <laughs> Milattan sonra üç yüz seksen beş yılında yapılmış. bin yedi yüz yıldır ayakta olan bu yapıyı şimdi ziyaret edeceğiz. Gezeceğiz bakalım. Yeni açılan yerleri varmış, oralara bakacağız. Bu ne oğlum, hep karalamışlar burayı. Erol Merol yazmışlar gerizekalılar bak. Çek abi şu malları çek bak. Bu ne Yakup? Bu ne Yakup Sönmez? Yakup Sönmez. Arkadaşlar şu an şu an
Sen maske niye takıyorsun? <laughs>
Arkadaşlar arkadaşlar şu anda şapelin içindeyiz.
Tutsana şunu, maskemi takayım.
Ya niye maske takıyoruz?
Falan filan. Bence de falan filan yani. Maalesef.
Baştan aşağı burayı değiştirmişler ya.
Bir şey anlamamanız normal. Biz de tam anlayamadık. Şapel. Arkadaşlar dışarıdan görünen taş duvar burasıymış ama burası şu an tadilatta. Abilerimiz şu anda restorasyon yapıyor. Tabii bu restorasyonun bitmesi uzun sürer. Asıl orijinal korunması gereken hali şu. Arkadaşlar burası tuvaletler. Böyle buraya tuvalet yapmışlar bak. Bunlar tuvalet bölmeleriymiş bunlar.
Buradan bir yapıyorsun dağdan aşağı.
Buraya geçiş tabii yasak şu an ama şu camdan biraz evet kokuyor.
Bence biri buraya işemiş kanka yeni.
Sümela da bugünkü adını tam da bu dağdan alır. Karadağlar Latince Oras Melas anlamına gelir. Zamanla Soumelas olarak söylene gelen bu söz Sumela'ya, hatta günümüzde de Sümela'ya dönüşür.
Burası kütüphane bölümü. Gördük, beğendik. Şimdi de buradan e, ayrılıyoruz. Kamp alanımıza gideceğiz. Arkadaşlar Aya Varvara Kilisesi'nde de bir şey yok ama buradan Sümela Manastırı çok net gözüküyor. O yüzden buradan Sümela Manastırı'nın en güzel buradan ziyaret edin. Hatta şöyle bir şey yapın. Sümela Manastırı'na gelin, içini gezmeyin. Buradan dışından böyle seyredin, fotoğraf çekin. Sonra devam edelim. İçinden pek bir şey anlaşılmadı çünkü restorasyon olduğu için. Geçmiş olsun.
Geri çık geçeyim mi?
<laughs> Arkadaşlar daha demin bayağı üç tane büyük kaya düşmüş yukarıdan tepeden. Allah'tan kimseye bir şey olmamış ha, yola boşken düşmüş. Çok fenaydı ya.
Oğlum bildiğin çökmüş lan daha.
Aynen öyle. Yok.
Ben soldan gideceğim.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi oğlum? O var ya, altında araba kalsa mahvolur ha.
Araba değil otobüsü bile gider. Oğlum.
Otobüsü devirir zaten.
Çok kötü lan.
Allah çok fenaydı.
Oğlum şu evler çok sıkıntılı baksana.
Arkadaşlar Trabzon gezimizin sonuna geliyoruz.
Aha Paladayı.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kefir içiyoruz. Çadırları kuruyoruz şimdi. Ee, şu an Pala Dayı'nın mekanındayız.
Tek tek dikebiliyor musun? Böyle bir tane daha doldur abime.
Şat şat. Kamp çadırlarımızı ayarladık. Şimdi Nurullah çay da hazırlıyor. İki dağın, iki dağın arasındayız.
Çakmak İçinde mi?
Şöyle bir dağımız şurada. Bir dağımız da arkada. Ben bilmiyorum, Nurullah iki dağın arasında dedi. Arkaya hiç bakmadım ama herhalde arkada bir tane dağ olması lazım.
Arkadaşlar şimdi çayımızı demledik. Çay içeceğiz. Ama tuzlu kurabiye var. Neden? Çünkü Mustafa Bey tuzlu kurabiye seviyor. İki gündür şekerli kurabiye alacağım diye bekliyorum. Ama yine gittik tuzlu aldık. Bu iki oldu. Bir dahakine şekerli almayı düşünüyorum. Onlarınki de Sarpi Checkpoint.
Hmm.
Hemen yan karşıdaki.
Arkadaşlar akşam karanlığı çökmek üzere. Çayımızı içiyoruz. Kurabiyemizi yiyoruz. Tuzlu bir kurabiye. Buna sardık. Artık hep bunu <laughs> yiyoruz yani. Bitti mi alıyoruz. Hava soğuk. Bu gece soğuk olacak. Soğuk olması güzel. Ben tulumda yatıyorum zaten. <laughs> Her gittiğimiz kamp yerine böyle top oynasak. Arkadaşlar günaydın. Biz yine sabah erken kalkamadık. Şu an saat yedi buçuk. <laughs> <laughs> Gün geçtikçe kalkma saatlerimiz ileriye doğru gidiyor. <laughs> İlk günkü o dinçliğimiz kalmadı. Dün akşam Pala Dayı ile oturduk, bir yarım saat, bir saat konuştuk. Sohbet ettik. Ya sohbetine doyum olmuyor yani. Otur öyle sabaha kadar konuş ama bayağı uykuluyduk. <laughs> Dayı konuştukça Nurullah da esniyordu zaten. Pala dayının da bir Pala T V'si varmış. Yeni bir T V açmışlar. Reytingleri gösterdi. Fox T V'nin falan üzerine çıkmış. Arkadaşlar maç gördüğünüz zaman her zaman müsaitseniz Pala dayının mekanına uğrayın. Bir çayını kahvesini için.
Bir de sohbet edin.
Sohbet edin. Sohbetini kaçırmayın. Dün akşam çok güzel sohbet ettik.
Teşekkür ederim.
Sohbetine doyum olmuyor.
O sizin güzelliğinizden.
Sağ olasın dayı.
Ben bol şanslar diliyorum.
Sağ olasın.
Yolunuz açık olsun.
Uzungöl'e doğru gidiyoruz ama yaylasına çıkmamız lazım. Tepeden seyretmemiz lazım. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Arkadaşlar Uzungöl'e geldik sonunda. Şimdi Uzungöl'ün manzarasına ee, kavuştuk. Ama Uzungöl'ü tabii tepeden seyretmek istiyorum. Daha demin buraya paraşütle, yamaç paraşütü yapan birisi indi şu tarafa. Böyle anların denk gelmesi çok sevindirici oluyor.
Arabayı hareket ettirmeyin.
Bezdim da.
Araba geliyor. Araba geliyor. <laughs>
Uzungöl'de çay yapacak harika bir manzara arıyoruz ama ufak bir manzara var burada. Büyük ihtimalle daha yukarılara çıkacağız. Ee, şuradan gözüküyor. Otellerden ve şuradaki ağaçtan dolayı bizim manzaramız kapalı. Sinirlendin değil mi? Atıyorsun taşları aşağıya.
Arkadaşlar burası beton göl olmuş.
Ya bırak bu işleri, bırak bu klişeleri ya. Gel gel.
Böyle yukarı çıkarken bulutların üzerinde yayla falan filan diye yazmışlar. Bakalım gerçekten bulutların üzerinde mi yoksa bulutlar mı bizim üzerimizde göreceğiz. İddialaştık, Baha bizden önce çıkarmış. Bize dedik tamam hadi çık dedik. Şu an yarışıyoruz. Yarış başladı. <laughs> Tamam. Aha Araplar. Lan neredesin? Nerede? Hadi gel. <laughs> Lan ne bak ya. Arkadaşlar bu nedir ya? Yalnız yol harika. Yol var ya şair gibi ha. Kara ulaştık. Öyle bayağı kar. Uzungöl'ü tepeden görelim diye dağa tırmanıyorduk. Sonra bir dağın yamacında kar gördük. Şu an iki bin beş yüz rakımın üzerindeyiz.
E salak salak iş yapma, hayvan gelecek şimdi arabaya vuracak.
Ya ne abi, tam önünde duruyorsun.
Ses yapmasana.
Abi tam kafasının orada durdu ya.
Biz tepeden manzarayı görmek için çıkıyorduk. Ama biraz fazla çıkmışız.
Yanlışlık oldu. Yanlışlıkla daha yükseğe çıktık. Uzungöl gözükmüyor ama rakım şu an iki bin yedi yüz.
Şurası da üç bin herhalde bak.
Orası üç bin vardır ama üşeniyoruz.
Bir de yollar iyice bozuklaşmaya başladı. Buraya hiç insan uğramıyor baksana.
Şu an max'ı gördük yani iki bin yedi yüzde.
Yine yağmura yakalandık. Dağın tepesinde. Aşağı inerken yağmurlu bir şekilde ineceğiz yine. En son Giresun'da da yağmura yakalanmıştık. Hadi gidelim, hadi gel Nurullah. Uzungöl'ün tepesindeyiz. Uzungöl çok durgun duruyor ya. Niye öyle duruyor?
Göl çünkü.
<laughs> Oğlum onu demiyorum. Yani etrafı çok sakin, durgun.
Bir yağmur yağdı ya, çisledi ya hafif. Turizm kapandı.
Herkes kaçtı mı diyorsun? Hemen burada çayımızı demledik her zamanki gibi. İçine böcek atlıyor, sinek uçuyor. Arkadaşlar yağmur yağıyor. O yüzden biz de manzarayı terk etmek zorunda kaldık. Keyfimiz yerinde kaldı. Bilmiyorum nazar mı değdi acaba fotoğraflardan, Instagram'dan görüp nazar mı değdi bilmiyorum ama. Şimdi biz de buradan Rize'ye geçiyoruz. Rize'ye gidiyoruz artık. Trabzon maceramız Uzungöl'le beraber sona erdi. Yemeği Trabzon'da yiyip çayı Rize'de içiyoruz. Nasıl?
Efsane.
Hatay'a da buradan gideceğiz ve künefe yiyeceğiz.
Yani.
<laughs>